Arkadaşlar İks Eğlence'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Herobrine's Chamber oynuyoruz ve yanımda Aykut var. Aykut hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İks Eğlence arkandayım. Hadi gidelim Herobrine Chamber'a.
Videonun içine ettin.
Niye?
Kulaklık takanlara üç saniye saygı duruşu. Tamam, bitti.
Niye, ne yaptım ki?
İks Eğlence arkanda dedin.
Videoda mısın?
Evet.
Tamam.
Sana dediğimde girmiştim zaten. Videoya. Önceki el ben kazandım beyler demek isterdim ama ikinci oldum. Birinci götürdüm, ikinci oldum.
Ben kaçıncı oldum Baran?
Son. Sondan birinci. O da başarı. Anam. Aa. Ya nasıl patladım ben, şuradayım, şuradaki T N T beni patlatıyor. Anam altın kazıp düşüyor. Altın ah.
Düştüm.
Kazandım galiba. Yok, kazanamamışım.
Bir kişi daha. O da düştü, kazandım. En sevdiğim.
Evet beyler, en nefret ettiğim.
En sevdiğim.
Allah belanı veresice adam içime geldi. Ben burada bekleyeceğim. Bana düşen düşsün, düşmeyen düşmesin. Hop, bir tanesi bana düşüyordu.
Ben rastgele koşuyorum.
Aha, bir tanesi düştü.
Rastgele koşarsan yine kaç. Ah. Adam hilesini bulmuş.
Ne yapıyor?
Cam. En zoru.
Hem de ne zor. Hilesi ne?
Adam köşeye kendini şey yapmış. En köşeye örslerin arasına sıkışmış.
Tutturdum galiba. Ah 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 ah.
Koş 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 durana kadar. Day lay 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 la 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 lay.
Ah, <laughs> adamı düşürdüm, kendim de düştüm.
Ya target neredesin?
Ya arkadan bir şey açıldı.
Hmm.
Ama tutturdum.
Anvil en sevdiğim.
Anvil en bilmediğim. Ama dur, sanırsam bir kere daha çıktıydı. Demir külçeleri üstteydi değil mi? Yapmışım bile.
Bilmiyorum. Ben öyle yapmaya çalışıyorum.
Demir külçeleri üstte. Şey, külçe diyorum, blokları.
Niye külçe dedin? Ya!
Paintball.
Ulan gelin lan buraya. Aldım. Jungle.
Jungle jungle jungle. Dıt, dıt, dıt. En yukarıdan kes.
Ha, ortadan kestim.
Vika vika vika. Ananı lagı. Pardon, ananın bug'ı.
Ananı tıt tıt viga viga.
Ananın bug'ı. Ananın bug'ı. Doğar doğmaz köşede durdum. Videodan bakabilirsin.
Yükler misin?
Yükleyeceğim lan tabi. Hata çıkmazsa.
Bu seri olacak mı sende?
Olacak tabi.
Uçtun, uçuşunu gördüm.
Ebenin nikahı.
Gözler yaşlı. Ben Herobrine'e gidiyorum.
Ah, get on the top. Ya abi adam merdivene çıkmak yerine beni dövüyor.
Ya ben çarp.
Fishing rood.
En sevdiğim artık bunu da yapayım yani.
En sevdiğim. Ya yanlış koyduk. Çapraz. Yan.
Yapamadım.
Aha ben yaptım. Hatta oltayı kullanmaya kullanmaya çalışıyorum. Tek sen yapamadın.
Her şeyi deniyorum.
Çubuklar çapraz, çubuklar çapraz. Artık çok geç. Babam beni çağırıyor.
Lava bekle. Bekle lava. Sonuncu muyum?
Aha, hayır.
Artık bunu yapayım.
Aa, Enchanted Table ben bilmiyorum. Dur. Bir şey tahmin ediyorum.
Obsidiyenler köşe. Ben bir şey deniyorum. Kitap ortaya. Elmaslar da şöyle. Yok saçmaladım.
Aha vallahi buldum. Bak üstte üst sol iki el şey üstte ortaya. Ah çok geç.
Ya bitti bitti.
Çok geç.
Yine sonuncu muyum?
Ben birinciyim. Daha doğrusu üç kişiyle birinciliği paylaşıyorum. Last Man Standing'de öyle bir şey olmuyor. Aha. Ananın, ebenin nikahı, babanın nikahı, dedenin nikahı.
Ama yine de bekleyelim. Yine de bekleyelim. Git X eğlence. X eğlence kati... Lan Hasan Utku senin ağzını ederim bak.
Adam çıktı. Aa, kendi altımı kazıyordum, kendi altımı kazıyordum, kendi altımı kazıyordum, kendi altımı kazıyordum. Ah, adamın altını kazdım da düştü mü bilmiyorum.
Hadi adamı... Aa!
Düştün mü?
<laughs> Hayır adam arkandan geliyor.
Düşüyorum galiba. Düşüyorum.
Hayır bug'a girdi. Oyun bug'ını.
Aa, adamın yöntemi çaldım. Ama öldüm.
Ben ölmüyorum şu anda, yöntemi kullanıyorum. Ah!
<laughs> O yöntemle öldüm ben de. Ana dört kişiyle oynuyormuşuz la bu arada.
Hasan Utku'yu... Ah!
Seni ben attım. Şunu da ben atıyorum.
Uf ya. Var ya sana team olmayacağım bir daha.
Ne yapayım abi? dört kişi içinden bir bana vurdu mu ben sana vuruyorum. Sonuç olarak videodayım.
Ha, öl. Hasan Utku seni ezecek.
Hasan Allah belanı versin senin buradan videoyu duyuyorsan.
Hasan'ı keseceğim lan. Hasan gel lan buraya.
Aynen.
Hasan gel lan buraya.
Aykut sana vurdum, çok özür. Aha aldık. Aha beni alıyor.
Allah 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 Allah. Allah Allah.
Aha taramalı modunu etkinleştirdim ama adam beni aldı.
Lan nereye hak lan?
Beni terk ediyor. Ah tam kafama yedim.
Ya babam her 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 videomda kapımı zorla zorlamak zorunda mı?
Hasan, Hasan Utku'yu gebert.
Ne baba ne ne? O ne? Herkes kazandı, çok iyi. Ben bununla zaten öleceğim. Bir dakika beyler. Efendim. Allah Allah. Boşu boşuna bir... Ya! Hadi Aykut. Aykut sol yap. Senin sağın oluyordu, benim solum.
O hadi aynı yere.
We are hit target.
Hadi Herobrine amca geliyorum.
Aa, bitmiş. Hasan kazandı. Beyler bir sonraki partta görüşmek üzere. Bir sonraki partta görüşürüz. Ve geri geldik. Ağzımda bir şey var. Kek. Yuttum. Aklı fesatlar yanlış anladı. Kendi hataları, ben ne yapayım? Evet, Herobrine'ı tam ortasındayım.
Ben zoom yapıyorum yine.
Aa, ben hiç sabit durmayacağım. Aa, furnace.
Abi.
Ben zor bir şey bekliyordum.
En zoru ya bu değil mi? Hiç yapamayız ya. Hiç Survivor sur Ne?
Aa, ocağa koydum. Yanlışlıkla ocağa koydum.
Hiç survival çekmedik biz. Hiçbir şey yapmadık.
Dı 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 dı. Bir de hepimiz düşüyormuşuz.
O nasıl bir şey ya?
Sumo suma suma suma. Aa, adamın tekini attım.
Hayır, hayır, ölmeyeceğim. Aa!
Aa, adamın hackine Lady hack. Bak görüyor musun Lady'yi? Lady hack yaz.
Yazıyorum. Yuh ya. Bok no yazacağım şimdi, Türk değilsin.
Bokno yazma. Aa dur, böyle değildi. Ben bunu hatırladım.
Ben rastgele salladım. Ve beceremedim.
Ben de yanlış yapıyorum. Hayır, buldum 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 buldum.
Ya.
Ah be, bulduydum ama ya. Hatırladıydım daha doğrusu.
Aynen ya, aynen hatır. İlk eğlence beni vurma.
Tamam.
Aa!
Beni vurdular.
Vurdun ya.
Ben en sevdiğim hilesini yapacağım. Gelme. Hilesini yaparken öldüm.
Ana! İçecek içerken kazandım.
Seni de düşürdüm, kendim de düştüm.
Aykut.
Yanlışlıkla. Heh.
İçecek, aha benim mouse devreden çıktı.
Birch huş huş.
Aha.
Huş.
Huşmuş.
Hayır, burası benim. Lady Epic'e vur. Ya hack ya.
Adam hey düşmüyor düşmüyor. Siyah beyaz Beşiktaş çıktı.
En zoru.
Ana neden bu kadar zor çıktı?
Sonuncusun. Ha ha ha.
Bilinçli olarak. Aykut aynı puandayız. İsim farkıyla kazanıyorsun.
Bütün wool'larımı aşağı attım. Ah, kafam kırıldı. <laughs> Sen koşuyorsun.
He. Kazanıyor. Bunu da birisinden öğrendim. Lady Epic altını kazdım düşmedi.
Kim? Lady Epic'in altını kazdım, düşmedi. Ha, düştü.
Aha düştü. Aykut birebir kaldık diyeceğim. Al, hayır birebir kalmadık.
Hadi alıyoruz.
Adam beni alacaktı.
Yardım ettim. Yes be.
Ah. Oak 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 oak.
Oak oak.
Oak oak oak.
Good job I could be.
Good job. X eğlence.
En zoru ya. Kesin yapamayacağım.
Hayır. Videodayız yazacağım diye düştüm ya.
Lady Epic'i sonuncu yaptık X eğlence.
Helaliz.
Oyun kastı.
Hem de ne kasma.
Şu anda ben... Oha.
Ben adeta ışınlanarak öldüm.
Aynen.
Aa, server atacak. Beni.
Ben yaşıyorum.
Beyler beni server atacak.
Atmaz atmaz. X eğlence yaşıyorsun şu anda ve yere bakıyorsun.
Evet beni server attı beyler. Hemen tekrar girmeyi deniyoruz.
Rastgele koşuyorum ben. Yardırıyorum ben. Örsler kazandım lan.
Neyse beyler. Diğer partla görüşmek üzere. Ve beyler geri geldik.
Ak-
Önceki sorundan dolayı özür dileriz. Ya! Ee, adam yanıyor. Yanımdaki adam yanıyor. Yanımdaki adam yanıyor, bildiğin yanıyor. Aa, söndü.
<laughs>
Adam yanıyordu ya. Ninja niye yeşil? Aa, Aykut sonuncusun.
Sen sonuncusun bende.
Hayır. Bende de sen soy sonuncusun. Soyun.
Mag Mag Rodik sondan birinci. Ah, X eğlence sen hilesini bulmuşum bu işin.
Eee videolarını az mı izlemedik? Tıt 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 tıt.
Allah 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 Allah. Allah Allah. Ben direkt yardırdım dümdüz ve öldüm. X eğlence tek kaldın.
Ben bilinçli olarak ah. Adamın tekini düşürebildim mi bilmiyorum ama ben düştüm.
Hop, bütün yolları yaptım. Ya çok kişiyiz ya. Böyle Herobrine Chamber oynamam ben hiç. Değil mi Baran?
Hop, fırlattım buradan. Tuttu galiba.
Ve kaleci Muslera.
Evet, tutmuş. Last man standing.
Bir kalbim var.
Canım ne çekti biliyor musun?
Ne?
Makro.
O ne lan? Makro market.
Saniyede saniyede bin klik falan vuruyor. Aha.
Bebe düşmedi.
Ben en çok bunu seviyorum.
Düşmedim. Rastgele koşuyorsun değil mi? Ben çaprazımı kaç.
Aa, birini düşürdüm.
Ben çaprazımı kasarak koşuyorum.
Evet. Gideceğin yeri sakın ha kazma. Aykut senin altını kazmış olabilirim.
Bak.
Önüme gelenin altını kazıyorum da.
Ben de senin kazmış olabilirim.
Ama düşmedik. Şu yeşilliğe, aha yaşadık.
Yaşıyorum. Yaşadım lan.
Niye yaşadın? Ben oha, meşaleden vurdum. Oh, adamın teki çıktı, daha az kişiyiz.
Of, oh, kenarda doğdum.
Oyunun bug'ını tıt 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 tıt.
Kenarda doğdum.
Aynen aynen.
Kenarda doğdum ben.
<laughs> Aynen. Sumo'da kenarda doğma keyfi demek isterdim. Aykut bana vurma.
Özür dilerim. Bir kişiye vuruyorsun sonra önüme sen çıkıyorsun.
Önemli değil. Aynen, bir de sen uçtun mu diğerlerine de vuruyorsun.
Uçarken ben vuruyorum. Adamları uçarken vuruyorum.
Herkes kazanacak gibi. Aha, birini atmaya çok meraklıyım. Aykut düşeceksin şimdi. Aha.
Yes.
Ne? Painting. Aa. Çok zor, çok zor.
Nasıl bir şey ya bu? He, ortaya yün.
Ya al. Oh. Ya masum devreden çıktı. Alamadım bir ara.
Ben o tür durumda aha hit the target diyor. Bakalım target.
Tam meşaleden aldım.
Ben tam buradan aldım. Tam şuradan. Ebenin nikahı.
Ya hileci.
Babanın <laughs> lava düştüm.
<laughs>
<laughs> Hit the target.
Ben meşaleden alıyorum hep ya.
Woo! Aynen.
Spruce. Spruce.
Spruce, spruce, spruce.
Bırakın ben de kazacağım.
Aha.
Good job dedi lan.
Everybody good job. Good job.
Kompas. Ortaya. Redstone.
Kompas ne?
Pusula. Ortaya redstone.
Aa, pusula mı kompas?
Hı hı.
O zaman başardım.
Ben de başardım. Abi bunu, bunu kimse kazanamaz. Kazanıyor.
Aa, bende bende bir tane demir, bir tane şey, dört tane demir, bir tane kızıl taş var.
Aynen yapamayınca bir önceki elden o kalıyor sen.
Aa, ben yaptım. Aa, çıkıyorum. Aa, ananın ananın Aykut, ben seni. Beni sen düşürdün Aykut.
Bastım lan.
Ama sen kazanamadın.
Ya hayır ya. Ben düşürmedim.
Spruce, spruce, spruce.
Ben düşürmedim ben.
Yine mi şu ya?
Ben herkese rastgele vuruyordum.
Aykut çık oradan. Aha. White.
What?
White.
Geçemedim mal.
Green.
<laughs> Geçemedi.
Doğru green.
Kaktüs ip geçem.
Tüm yünleri yere koyuyorum.
Ben burada kalacağım. Benim takımdan mısın? Evet.
Aykut. Sen orayı tut. Aha, ben ölmüşüm.
Ben döndüm.
Tavukları iyi pişirmişim. Gelip de pembeye geçivermişim.
<laughs>
Ya ben bu sürprizi dıt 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 dıt. Good job.
Good job desene.
Bana dedi.
Abi çıksanız önümden. Bana demedi hala. Ben hepsi ah dedi lan.
Ah, jump to lava. Ben bunu nedense hiç başaramadım. Sen başardın mı hiç?
Evet.
Dördüncüyüm. Aykut'un önündeyim. Woo!
Ben rastgele koşuyorum. <laughs> Ah! Kafama düştü.
Ben çok ballıyım o zaman.
Düşeceksin, öleceksin şimdi.
Ah.
<laughs>
Dönmeyi unuttum.
Adam hacık, adam hacık. Adam hacık.
Ebenin arabası.
Hilesini biliyoruz artık bu işin yani.
Ana, hepimiz patladık. Meşale shot. Ebele fan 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 T N T's.
Biliyoruz artık.
Lan herkes patladı, bir sen öldün.
Yo, ben yaşıyorum.
Ölmedin.
Aa!
Bir de senin yanındaki.
Üçüncüyüm lan.
Ana benim önüme mi geçmiş? Yo, benim önümde değilsin. Ama aynı puandayız.
Ben de de senin önündeyim.
Ben de videodan bakabilirsin. Ben senin önündeyim.
Bence herkesin kendi ismi daha önde.
Aynen. Taba basarsan da öyle.
Aynen. Taba basarsan ben en baştayım, sen en sondasın.
Taba bastığında da ben en baştayım. Seni bilmiyorum. Last man standing. Open kıvırcık style. X style.
Kimse bana dalmadı. Yaşıyorum.
Of, ben herkesi alıyorum. Of, iki kişi aldım.
Krito'ya dalıyorum senin için. Yardım et.
Adamı geç aldım.
Beni sen aldın. Hadi.
Evet, üstün Uber noob şansım. Aha, ikinciyim lan.
Aynen. Aa!
Ah ya.
Hadi bitir bitir.
Neyse beyler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like'ı, beğenmediyseniz dislike'ı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi